Merhaba arkadaşlar. iPhone yediden iPhone on bire veri aktarımı nasıl yaptığımızı kolay bir şekilde anlatıyoruz. İlk olarak bütün işlemleri gerçekleştirdikten sonra sürdüre basıyoruz. Daha sonra ayarlaya basıyoruz. Bir parola yaratıyoruz. Evet, bekliyoruz. Evet, bu ekran çıktıktan sonra, e, işlemlere bakıyoruz. Doğrudan iPhone'dan aktar tuşuna basıyoruz. Üçüncü olan ve elli ayar. Şurada sürdür işareti çıkıyor. Diğer telefonumuzda. Sonra kare kodu buraya getirip okutuyoruz.
İzleyicilerimiz memur öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'na geçmeli diye mesajlar da atıyorlar.
Şimdi, e, bu telefondaki şifremizi buraya yazıyoruz.
Kendilerinin bu korona virüsüyle ilgili önlemler sırasında hiç korona ile ilgisi olmadığını anladığımız dün Sağlık Bakanı'nın açıklamalarından bir yasa, müzik kısıtlaması.
Sür, daha sonra ayarla diyoruz Face I D'yi.
Bununla ilgili tartışma var.
Sürdür diyoruz.
Sürüyor, sürecek gibi de keyfi yasağı, keyfi uzatma.
Bu sayede bilgilerimiz buradan buraya eksiksiz bir şekilde geçmiş olacak.
Temiz iş.
Evet. Hiç uğraşmıyoruz. Şifre neydi, bu neydi, şu neydi. Direkt buradan buraya geçiriyorsunuz. Sadece buradakini çekiyorsunuz. Bu ekran geldikten sonra burada kabul ete basıyorsunuz.
Birazdan veri aktarımı başladı diyecek galiba.
Evet, bu işlemler biraz uzun sürebilir. Telefonunuzun içindeki bilgiye bilgiyle doğru orantılı uzunluğu da. Aynen gelecek. İndirdiğiniz bütün uygulamaların hepsi gelecek. Mesajlarınız gelecek. Her şeyiniz gelecek. Fotoğraflarınız gelecek.
Çok güzel. iPhone'un varsa videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
iPhone vardır. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi sürdür dediğimiz zaman herhalde oldu.
Sürdür dedikten sonra olacak.
Evet, iPhone'dan veri aktarımı bu kadar kolay arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar varsa inşallah yardımcı olmuşuzdur. Hoşça kalın.